Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber kelime pratiği yapmak istiyorum. Aile ve akraba isimleri ve onlar için birer tane cümle oluşumu şeklinde bir pratik yapabiliriz. Yukarıda İngilizce, altta ise Özbekçe olarak tercümelerini takip edebilirsiniz. Dilerseniz başlıyoruz. Aile, aile. Ben ailemle beraber tatile gidiyorum. Ben ailemle beraber tatile gidiyorum. Baba, baba. Babam şimdi eve geliyor. Babam şimdi eve geliyor. Anne, anne. Annem akşam yemeğini hazırlıyor. Annem akşam yemeğini hazırlıyor. Dede, dede. Dedem gazete okuyor. Dedem gazete okuyor. Nine, nine. Ninem film izliyor. Ninem film izliyor. Amca, amca. Ahmet'in amcası bahçeyi temizliyor. Ahmet'in amcası bahçeyi temizliyor. Teyze, teyze. Teyzem kahve yapıyor. Teyzem kahve yapıyor. Kardeş, kardeş. Kardeşim şimdi okuldan eve geliyor. Kardeşim şimdi okuldan eve geliyor. Abi, abi. Abim araba kullanıyor. Abim araba kullanıyor. Abla, abla. Ablam odaları temizliyor. Ablam odaları temizliyor. Erkek kardeş, erkek kardeş. Erkek kardeşim oyun oynuyor. Erkek kardeşim oyun oynuyor. Kız kardeş, kız kardeş. Kız kardeşim ders çalışıyor. Kız kardeşim ders çalışıyor. Kız çocuk, kız çocuk. Kızım şimdi dans ediyor. Kızım şimdi dans ediyor. Oğul çocuk, oğul çocuk. Oğlum her sabah egzersiz yapıyor. Oğlum her sabah egzersiz yapıyor. Gelin, gelin. Gelin düğüne hazırlanıyor.
Gelin düğüne hazırlanıyor. Damat, damat. Damat geline çiçek alıyor. Damat geline çiçek alıyor. Torun, torun. Torunlarım oyuncaklarla oynuyorlar. Torunlarım oyuncaklarla oynuyorlar. Akrabalar, akrabalar. Bugün akrabalarımızla buluşuyoruz. Bugün akrabalarımızla buluşuyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.